Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Adana ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar bana göre çok çok kolay yarış yapmasını bekledim. Hatta bakın bu kadar da emin konuşuyorum. Arkadaşlar şu ana kadar koştuğu yarışların içinde en kolay yarışını bugün yapacağını düşündüm. Önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. dört numaralı Pekalp'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda, altılının ilk ayağında dört numaralı Pekalp'e konuştuklarım aynı şekilde altılının ikinci anda beş numaralı Endarat için de geçerli diyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum arkadaşlar. otuz senedir oynuyorum ben bu altılıyı. Altılının üçüncü anda arkadaşlar bir numaralı Erkşan'dan bir resmi geçit töreni gelebilir. Kestiği yerde çok kolay gelebilecek bir üç numaralı Kalbindesin, beş numaralı Acuntay ve dört numaralı Sehar'ı değerlendirebilirsiniz. Altılının dördüncü anda beş numaralı Getto ilk işaretleyeceğimizde olacak. Rakip doğrultusunda üç numaralı Papalayım ve bir numaralı Mesmerize'ı değerlendirebilirsiniz. Altılının beşinci anda arkadaşlar size hediyem olsun diyorum. Nalkapon T V izleyenlerine, takipçilerine arkadaşlar hediye olsun diyorum. yirmi lira ganyanla size bugün tek veriyorum. Alın cebinize parayı koyun diyorum. iki numaralı Can İbrahim'i kralı kralı geçemez diyorum. Çıktığı gibi bitirir arkadaşlar. otuz senedir oynuyorum ben bu altılıyı. Altılının son ayağında bu kadar tekten sonra arkadaşlar direkt altılının son ayağını hepsi yapacağız ama bir sıralama vermek doğrultusunda on üç numaralı Kutlat'a aman aman dikkat diyorum arkadaşlar. Altılının son ayağında on üç numaralı Kutlat ilk işaretleyicimiz olacak. Rakipleri var tabi. dokuz numara Oblivion, on numaralı Golden Sixty, Sixty, on bir numaralı Sancağın Ateşi altlardan bekliyorum. beş numaralı Şeki Murat ve üç numaralı Dalyal Polar'ın. Herkese bol şans.